Edius'un 6 sürümüyle birlikte hayatımıza giren mask efekti. Yani maskeleme. Maskeleme ile neler yapabiliriz? Videomuzun herhangi bir bölümünü seçip o bölüme istediğimiz herhangi bir efekti uygulayabiliriz. Yine videomuzun herhangi bir bölümünü seçerek o bölümü çıkarıp onun yerine başka bir görüntü ekleyebiliriz ve daha birçok kolaylık sağlıyor. Bunu daha detaylı incelemek için binary bölümümde bulunan Mask isimli videomu sürükleyip bu kanala bırakıyorum. Timeline alanıma bırakıyorum. Ve mask efektimi tekrar sürükleyip videomun üzerine bıraktım. Ayar penceresini açıyorum. Gördüğünüz gibi kolay ve kullanışlı bir arayüzü var efektimizin. Mask efektimizin tuşlarını üst taraftan başlayarak inceleyelim. Select Object, ekranda çizmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz şekilleri, çizimleri ve birçok parça üzerinde düzeltme ve kontrol etme imkanı sağlıyor bize. Kısa yol olarak V tuşunu kullanabiliriz. Yine hemen yan tarafında bulunan Zoom Tool. Bu da ekran üzerine zoom girmek ya da zoom çıkmak için kullanılabilir. Kısa yol olarak da Z tuşu ile çalışmaktadır. Yan tarafta hemen Pan Tool ekranımızı sağa sola ya da aşağı yukarı tutup kaydırmamızı sağlıyor. Simgesi ise H tuşu. Yan tarafında Draw Rectangle var. Ekrana kare şekilde, dikdörtgen şekilde çizimler yapmamızı sağlıyor. Yine yan tarafında hemen Draw Ellipse var. Bu da ekrana yuvarlak şekillerde çizimler yapmamızı sağlıyor. Kısa yol olarak M harfi kullanılabilir. Draw Path var onun hemen yanında. Bu işaretimizle birlikte kalem şeklinde çizimler yapabiliriz. Yani istediğimiz gibi şekil verme olanağı sunuyor bizlere. Bunun kısa yolu da yine P tuşu. Hemen yan tarafta Undo var. Yani Ctrl Z tuş kombinasyonu. Hemen onun yanındaki Redo yani Ctrl Y. Hemen yan tarafta bulunan makas işaretimiz kesme işareti. Yani Ctrl X tuş kombinasyonu. Yine yan taraftaki kopyalama Ctrl C kombinasyonuyla çalışıyor. Hemen onun yanındaki paste yani yapıştırma Ctrl V tuş kombinasyonuyla çalışıyor. Hemen onun yanında bulunan işaret ise silme işareti yani delete. Çizmiş olduğum şekli direkt silebiliyorum. Hemen yanında bulunan fonksiyon tuşumuz var burada. Bu da mask ekranı üzerinde fonksiyonel değişiklikler yapmamızı sağlıyor. Onun hemen yanında ise ekrandaki zoom oranımızı ayarlıyor. 75 yaptığımda ekrana daha fazla zoom girebiliyorum. Pen Tool'la ekranımı bu şekilde ayarlayabiliyorum.
Şimdi yapmamız gereken şey söz konusu bu perdeyi ekrandan çıkarıp bunun yerine başka bir görüntü eklemek. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle ister bu Draw Rectangle aracımla yapabilirim. İstersem Draw Path aracımla yapabilirim. Draw Path aracımı seçtim. Daha iyi bir çizim için. Hemen bir nokta oluşturdum mouse'uma tıklayarak ve çekiyorum mouse'umu, uzatıyorum. Buraya bir nokta koyuyorum ve aşağı büküyorum. Yine buraya bir nokta koyuyorum. Bu tablayı da ekrandan çıkarmayacağım. Bunu ekranda tutacağım yine. Bu şekilde bu çizimimi de yaptım. Ve perdeme geldim tekrar. Perdemi de seçiyorum. Ve şu anda işlem bitmiş durumda. Perdemi seçtim. Artık perdem işleme hazır. Bu görüntüyü ekrandan nasıl çıkaracağım? Bakın hemen yan yan tarafta başlıklar var. Inside, outside. Outside görüntümün dışını etkiliyor. Yani bu çerçevemin dışına etki yapıyor. Inside ise içine, yani çizdiğim bu alanın içine. Inside'ımı işaretliyorum ve opacity değeri var burada. Yani görünürlük. Bunu da 0 yapacağım. Ve OK diyorum. Bakın ekrandan perdeyi çıkardım. Perdenin yeri artık siyah. Buraya istediğim herhangi bir videoyu yerleştirebilirim. Onu da bunu gerçekleştirmek için videomu sürükleyip üst kanala bırakıyorum. Çünkü altına bir görüntü koyacağım. O görüntümde binary bölümünde yine arka plan doğa yazıyor. Bunu da sürükledim. Arka plana bıraktım. Arka planda görünüm yer aldı. Şu anda görüyoruz videomuzu ama bunu tabii ki boyutlandırmak gerekiyor. F7 tuşuna basıyorum. Yani layout'unu açıyorum görüntümün. Bunu tutup bu şekilde boyutlandırarak yerleştiriyorum. Perdenin yerine bunu yerleştirdim. Yine F7 diyeyim. Bunu biraz daha kenara çekmem gerekiyor. Kenara çektim ve gördüğünüz gibi perdenin yerinde artık başka bir videom var. Bunu çok ince ayarlarla ayarlamamız gerekiyor ki ekrandan kaymalar olmasın. Şimdi izleyelim. Bakın gördüğünüz gibi perdenin yerine farklı bir görüntü ekledim. Artık diğer görüntü maskelenmiş oldu. Onun yerine bu görüntü konuldu. Şimdi farklı bir olay yapalım mask efektimizle birlikte yine. Information paletime geleyim. Mask efektimin ayar penceresini açayım. Ve bunu kaldırayım buradan, sileyim. Sahnede konuşan adamı aydınlık yapacağız ve diğer geri kalan bölümü ise karanlık. Draw Ellipse paletime aldım.
Adamın bulunduğu bölgeyi böyle çizdim. Şimdi hani demiştik ya, seçtiğimiz bir alana istediğimiz bir efekti uygulayacağız. İşte bunu yapacağız. Şimdi Inside bölümünü bir efekt atamam gerekiyor bu bölüme. Mesela Color Balance'ı atayalım buraya. Adamı aydınlık yapacağız çünkü. Color Correction başlığımın altındaki Color Balance'ı seçtim. OK tuşuna tıkladım. Gördüğünüz gibi filtreme Color Balance atandı. Ve burada Setup filtre var. Yani filtreyi ayarla tuşuna bastım. Color Balance pencerem açıldı. Gördüğünüz gibi mask efektinin içinden bu ayarları yürütebiliyorum. Hemen Bright'ı yükseltiyorum. Bright oranını artırıyorum. OK diyorum. Görelim ekranda. Ama opacity değerini yükseltmemiz gerekiyor. Yani normale çevirmemiz gerekiyor. Çevirdim. Gördüğünüz gibi adamın bulunduğu bölge aydınlık. Yani beyaz oldu. Peki dış bölgeyi nasıl siyah yapacağız? Bunda da outside'ı kullanacağız. Yani bu şeklimin dışı outside. Filtresini işaretliyorum ve filtresini tekrar seçip Color Balance yapacağım tekrar. Color Balance'ımı da seçtim. Hemen ayar sayfasını açıyorum. Bunun da ışığını düşürüyorum. Düşürdüm. OK tuşuna tıkladım. Bakın, diğer bölgeler karanlık oldu. Sadece sahnedeki adam aydınlık. Yine başka bir seçenek gösterelim. Bunu da siliyorum. Ayarlarımı koruyalım. Dursun ayarlarımız. Adamı flu yapacağım. Yani sahnede konuşan adamı komple flu yapacağım. Yine rectangle aracımı aldım. Ellipse rectangle'la burayı çizdim. Ve filtremin yerine, yani inside filtremin yerine blur efekti yerleştireceğim. Buradan blur efektimi seçtim. OK dedim. Ve ayarını yükseltelim. Gördüğünüz gibi ayarını da yükselttim. Şimdi bakalım. Bakın, adamın bulunduğu bölge artık flu. Adam görünmüyor. Yani bulanık. Hani bahsetmiştik, bir insanın yüzünü bulanıklaştırmak için kullanacağımız maskeleme yöntemi. Yine dış outside'a da farklı bir efekt verelim. Color balance efektimizi kaldıralım. Buraya da mesela loop slide verelim ha. Bakalım nasıl olacak. OK diyelim.
Bakın, adam sabit kaldı ekranda. Dış görüntüm loop slide şeklinde, slide şeklinde ekrandan akıyor. Mask efektime tekrar geri döneyim ve farklı bir efekt deneyelim yine. Daha iyi kavramanız açısından mirror efektimi koyayım. Bakın, ekran tersine döndü. Adam tam ters köşede kaldı ve efektim normal yerinde duruyor. İşte mask efektiyle bu gibi ambiyanslar oluşturabilirsiniz. Bunun gibi daha birçok işlem gerçekleştirebilirsiniz. Mask efektini kullanım alanlarında şöyle bir durum söz konusu. Hareketli görüntüde ne yapmamız gerekiyor? Bu çok kullanılan ve çok sorulan bir soru. Yani hareketli görüntüye nasıl keyframe ekleyebilirim? Bunu nasıl oluşturabilirim? Bu da çok basit. Şimdi bu konuya geçelim. Nasıl keyframe'ler ekleyebilirsiniz? Nasıl keyframe'ler oluşturabilirsiniz? Buna bakalım. Hemen yine her zamanki gibi mask efektimizi açalım. Information bölümünde yok çünkü silmiştik. Mask efektimi attım. Açtım efektimi. Mesela sadece adamı seçip arka planı komple transparan yapmak istiyorum. Yine Outside bölümüne geldim. Filtremi işaretledim ve bunu 0 yaptım. Gördüğünüz gibi adam tek kaldı ve arka taraf yerleştirdiğim görüntüyle dolu. Bu şekilde. Bakın, adam ekranda, kestim, aldım burayı. Arkada farklı bir görüntü var. Peki biraz önceki konumuza tekrar dönelim. Yani bu işareti nasıl hareket ettireceğiz? Bu da çok basit. Bakın, bu Shape 1 şu anda. Bu alt tarafta keyframe noktasında Shape 1 olarak kaydedilmiş. Bunu keyframe'lerini ekliyorum. İlerletiyorum. Mask efektim buraya geçsin diyorum. Sürüklüyorum. Bir daha hareket ettiriyorum. Bu aralara keyframe ekleniyor. Bir daha hareket ettiriyorum. Yine keyframe eklendi. Tekrar hareket ettiriyorum. Yine keyframe eklendi. Bu şekilde ekrandan kaysın istiyorum. Burada keyframe noktalarım var. Şimdi oynatalım. Bakın, mask şeklim kayıyor ekrandan. Adamdan başlayarak bu tabloya kadar geldi. İşte bunu da herhangi bir kişinin yüzünü Eğer flu ya da bulanık yapmak istiyorsanız bu şekilde bu şeklimizi adamın yüzüne çizerek hareket ettirip keyframe ekleyebilirsiniz. Yine Edge, Outside ve Inside bölümlerine de keyframe ekleyebiliyorsunuz. Bunların değerleriyle oynadığınız zaman buralara keyframe ekleniyor. Hemen alt tarafta bulunan playback tuşum var. Bu da yine oynatma işlevi görüyor. Yan tarafında bulunan loop playback yani repeat işlemi görüyor. Tekrarlama işlemi. Hemen yanında undo var. Onun yanında redo var. Yani Ctrl Y. Hemen yanında da grafik modumuz var. Bu grafik modumuzda da ince ayarlar yapabiliyoruz. Peki şimdi geçelim alt taraftaki başlıklara. Edge yani seçmiş olduğum şeklimin kenarlarına renk vereceğiz. Color işaretini seçili hale getirdim ve buradan değerimi giriyorum. 5 yapayım ve rengimi seçeyim. Buradan kırmızı rengimi seçtim ve görüntümü oynatıyorum şimdi. Bakın kenarı kırmızı şekilde oldu. Yine bunu farklı bir yöntemi daha var. Soft yani bu seçmiş olduğum alanın kenarlarını softlaştırıyor. Buna da 20 diyelim. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi soft bir hal verdi. Keskin bir görüntü yok. Softlaştırdı seçmiş olduğum alanı. Alt tarafta bulunan side, ister inside yani içe doğru bir yumuşatma verebilirim. İstersem dışa doğru bir yumuşatma verebilirim. Ya da both, her ikisinde etkin olabilir. Yani hem dış hem iç bölge etkin hale gelebilir. Yine burada rectangle ile ilgili pozisyon değerleri var. Anchor point'i var, position'ı var, scale'i var, zoom değeri yani. Buradan da ayarlama yapabiliriz. Sayısal değer girerek ayarlama uygulayabiliriz. Evet, mask efektimiz bu şekilde. Mask efektimizi daha detaylı incelemek için birçok video üzerinde bol bol deneme yaparak, videolarla uğraşarak, videoları keserek bu işlemi daha kolay anlayabilirsiniz. Yine buradan rectangle işaretimle birlikte sadece bu üst bölgeyi aldım. Bakın sadece bu bölgeyi aldı. Ya da bunu daha küçük hale getirip bu bölgeyi alabiliyorum. Scale oranım Şu anda fix'te, yani boyutlandırmayla küçültüyor. Bunu kaldırdığım zaman alttan büyütebiliyorum, üstten büyütebiliyorum. İstediğim şekilde büyütme küçültme oranı yapabiliyorum rectangle'ımda. Ama o işaretli olmuş olsaydı orantılı büyütme yapacaktı. Yani hem enden hem de boydan büyütme yapacaktı. Ama şimdi bunu kaldırdığım zaman istediğim bir boyutlandırmayı yapıyorum. Ya enden ya da üst taraftan, boydan boyutlandırma yapabilirim. Mask efektimi daha etkili kullanmak için, daha aktif kullanmak için öncelikle denemeniz gerekiyor. Yani bunun üzerinde çalışmanız gerekiyor. Çünkü birçok yerde mask efektini kullanacaksınız. Bazen haber montajında, bazen program montajında mask efektimizi kullanmamız gerekiyor. Birçok dizide de görürsünüz. Belirli bir marka varsa o markayı kapatmak için o alan seçilip bulanıklık veriliyor, marka görünmemesi için. İşte bu noktada mask efekti bizlere oldukça yardımcı olacak. Bunun için mask efektini sürekli deneyin, sürekli kullanın. Hayatınıza büyük kolaylıklar katacak.